Bilgi Caddem, iyi seyirler. Abone olmayı unutma, like atmayı kesinlikle unutma.
Mete Han'ın hayatı. Mete Han, Türk tarihinin en büyük liderlerinden biri olarak kabul edilen, milattan önce iki yüz dokuz ile yüz yetmiş dört yılları arasında Asya Hun İmparatorluğu'nun hükümdarlığını yapmış bir komutandır. Mete Han, yalnızca döneminin değil, sonraki yüzyılların da devlet anlayışını ve askeri stratejilerini etkileyen bir liderdir. Onun döneminde Asya Hunları, Orta Asya'nın en güçlü devleti haline gelmiş ve geniş bir coğrafyada etkili olmuştur. Mete Han, hem askeri başarıları hem de siyasi zekası ile Türk milletinin tarih sahnesindeki yerini sağlamlaştırmıştır. Gençlik yılları ve tahta çıkışı. Mete Han, Asya Hun İmparatorluğu'nun kurucusu Teoman'ın oğludur. Çocukluk ve gençlik yılları dönemin sert ve mücadele dolu ortamında geçmiştir. Mete Han'ın taht mücadelesine giden yolu oldukça çetin olmuştur. Babası Teoman, üvey annesi tarafından etkilenerek Mete Han yerine üvey kardeşini tahta varis yapmak istemiştir. Bu durum Mete Han için bir dönüm noktasıdır. Babasının düşmanlarından birine Mete Han'ı rehin olarak göndermesi, onun cesaret ve stratejik zekasını kanıtlamasına vesile olmuştur. Rehin tutulduğu yerden kaçarak kurtulan Mete Han, babasına karşı bir ayaklanma düzenlemiş ve tahtı ele geçirmiştir. Bu olay, onun daha genç yaşta ne kadar kararlı bir lider olduğunu göstermiştir. Hükümdarlık ve reformlar, Mete Han'ın tahta çıkışıyla birlikte Asya Hun İmparatorluğu'nda yeni bir dönem başlamıştır. O, sadece bir lider değil, aynı zamanda devrim niteliğinde yenilikler yapan bir reformcuydu. Mete Han'ın en önemli icraatlarından biri, ordusunu düzenli hale getirmesiydi. Onun geliştirdiği onluk sistem, askerlerin disiplinli bir şekilde organize edilmesini sağlamış ve savaş alanında Hun ordusuna büyük bir avantaj kazandırmıştır. Bu sistemde ordu, onbaşı, yüzbaşı, binbaşı ve tümen komutanları gibi kademelere ayrılmıştır. Mete Han'ın bu modeli sonraki Türk İslam devletlerine de ilham kaynağı olmuştur. Mete Han, dönemin güçlü devletlerinden biri olan Çin'e karşı önemli başarılar elde etmiştir. Çin, Seddi'nin inşasının başlıca nedenlerinden biri, Mete Han liderliğindeki Hun ordularının güçlü akınlarıdır. Çin ile barış dönemlerinde ticari anlaşmalar yapılmış, ancak Çin'in saldırgan politikaları karşısında Mete Han her zaman kararlı bir duruş sergilemiştir.
Askeri gücünün yanı sıra diplomasiye de önem veren Mete Han, devlet yönetiminde denge unsuru olmayı başarmıştır. Devlet anlayışı ve töreye bağlılığı Mete Han, Türk devlet anlayışını ve töresini şekillendiren bir lider olarak da öne çıkar. Onun yönetim anlayışında adalet, halkın refahı ve devlete sadakat ön plandaydı. Türk töresine sıkı sıkıya bağlı kalmış ve halkın birliği için çalışmıştır. Devlet bir aile gibidir anlayışını benimseyen Mete Han, yönetiminde her bireyin haklarını gözetmiş ve adaletin teminini sağlamıştır. Mete Han ayrıca Kut inancına büyük önem vermiştir. Bu inanca göre hükümdarlık, Tanrı tarafından bir kişiye verilen kutsal bir görevdir. Mete Han bu anlayış çerçevesinde halkına hem adil hem de güçlü bir liderlik sergilemiştir. Onun döneminde Türk milletinin birlik ve beraberliği en üst düzeye çıkmıştır. Askeri stratejiler ve başarılar. Mete Han'ın en bilinen özelliklerinden biri üstün askeri strateji yeteneğidir. Onun liderliğindeki Hun ordusu geniş bozkırlarda atlı savaş taktiklerini etkili bir şekilde kullanmıştır. Hızlı hareket eden ve iyi organize olmuş birlikler düşman ordularını bozguna uğratmıştır. Mete Han'ın kullandığı bu taktikler yalnızca Türk tarihini değil, dünya savaş tarihini de derinden etkilemiştir. O, açık savaş ve tuzak gibi stratejileri ustalıkla birleştirerek düşmanlarını alt etmiş, aynı zamanda diplomasi yoluyla da topraklarını genişletmiştir. Mete Han, sınırlarını yalnızca Çin'e değil, Orta Asya'nın diğer bölgelerine de genişleterek imparatorluğunun gücünü artırmıştır. Ölümü ve tarihe mirası Mete Han, milattan önce yüz yetmiş dört yılında hayata gözlerini yummuştur. Ölümünden sonra Hun İmparatorluğu onun mirasını devam ettirmiştir. Mete Han'ın bıraktığı askeri ve siyasi sistem yalnızca Asya Hunları için değil, daha sonra kurulan pek çok Türk devleti için de örnek teşkil etmiştir. Mete Han'ın hayatı, liderlik, cesaret, strateji ve adaletin bir örneğidir. Bugün dahi Türk milletinin tarihindeki en önemli figürlerden biri olarak saygıyla anılmaktadır. Mete Han, yalnızca bir hükümdar değil, aynı zamanda Türk milletinin özgürlük ve birlik idealinin temsilcisidir. Onun adı, Türk töresiyle birlikte sonsuza dek yaşayacaktır.
Bilgi Caddem izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutma.